Gençler merhaba. Azalan fonksiyonla devam edelim. Evet. Fonksiyonun azalan olduğu aralıkta birinci türev negatiftir. Birinci türev negatiftir. Fonksiyonun azalan olduğu aralıkta birinci türev neymiş gençler? Negatif. Şimdi bunun nedenine bir bakalım birlikte. Bir tane azalan fonksiyon grafiği çizeceğim şimdi gençler. Bu ne oldu? Gx eğrisi olsun gençler. Bunun bir tane de teğetini çizeyim şöyle. Teğeti çizdikten sonra gençler bir de bu x apsisi noktadaki teğetimiz olsun şöyle. Bu x'ten farklı bir aralık da seçelim gençler şöyle. Şöyle diyeyim. Şurası A olsun, burası X olsun, burası da B olsun. Bizim şöyle gençler teğet noktalarımızı da verelim. Evet. Burası ne olacak gençler? F A. A noktasındaki görüntü. Burası Fx, şuraya da FB diyelim. Şimdi, pardon, GX de değil mi eğrimiz? Düzeltelim onları gençler. Niye? Eğrimiz G'ydi gençler. Onları bir sileyim şöyle. Evet. Düzelteyim onları. GX vermiştik eğrimizi ya. Şuraya GA diyeyim. Şuraya GX diyeyim gençler. Şuraya da G B diyelim. Şimdi X artarken gençler görüntü ne yaptı gördünüz mü? Azaldı. Yani x'in artan değerlerine karşılık gençler. Evet. Buradaki g fonksiyonundaki görüntü ne yaptı gördünüz mü? Azaldı. Biz bu şekilde x artarken görüntüsü azalıyorsa bu fonksiyona ne diyoruz gençler? Azalan fonksiyon. Evet. Şimdi bu azalan olduğu aralıkta ben bir teğet çizdim. Görüyor musunuz? X apsisi noktadan geçen bir teğet çizdik. Bu A noktası olsun. Buradan da yaptığı açı nasıl açı görüyor musunuz? Yatay ekseninde yaptığı pozitif yönlü açı geniş açı. G türev x neye eşit olacak gençler? MT yani teğetin eğimine eşit olacak. Şu teğet doğrumuz.
Bu teğet doğrumuz gençler. Evet. Bu teğetin yatayla yaptığı açı tanjant beta geniş açı. Geniş açı için eğim ne oluyordu gençler? Negatif. Buradan da ne olacak o zaman? Fonksiyonun azalan olduğu aralıkta g türevi sıfırdan ne olmuş olacak? Küçük. Yani azalansa fonksiyonun bu aralıkta birinci türevi ne olmuş oluyor gençler? Şimdi örneğimiz gelsin. Şimdi fx ikinci dereceden bir polinom fonksiyon gençler. Eksi x kare artı 6x eksi 1. Hangi aralıkta azalandır demiş gençler. Azalan olduğu aralıkta türevi sıfırdan ne olacak gençler? Küçük. Türevini alalım. Eksi 2x gençler artı 6 ne olacak? Küçük ne olacak? 0. İşte ben buradan yoluma devam edersem 2'ye öbür tarafa alalım. 6 küçük 2x, x küçük 3. Şimdi azalanlığı gösterirken gençler şu noktayı başlangıcı da dahil ediyoruz. Anlaştık mı? Az önce de söylemiştim bir önceki dersimizde de. Evet. Bunun azalan olduğu aralığı gösterirken o 3'ten büyük şeklinde gösteriyoruz ya. Başladığı noktayı da dahil edip kapalı aralık olarak yapıyoruz. Tamam. Çözümü de böyle üretiyoruz. Cevabımız ne olacak gençler? Adana seçeneği olacak. Evet. Şimdi artan olduğu aralığı sormuş gençler. Evet. Türevinin ne olduğu yeri sıfırdan büyük. Üçüncü dereceden polinom fonksiyonum var gençler. Onu bir yazayım. Fx eşittir x küp bölü 3 eksi 2x kare eksi 21x artı 3. Buradan türevi aldığım zaman gençler 1 bölü 3 çarpı 3x kare eksi 4x eksi 21. Şimdi bunları sadeleştirelim. Buradan x kare eksi 4x eksi 21 büyük ne olacak gençler? 0. Çarpanlarını ayırsak x'e x eksi 7'ye ne olacak gençler? Artı kaç olacak? 3 olacak. Şimdi türev tablosu yapalım gençler. Şimdi benim burada türevimin 0 olduğu yerler ne olmuş oldu gençler? 7 ve eksi 3. Türevin 0 olduğu yerler buralar. En büyük dereceli terim artı, eksi, artı. Bunun artan olduğu aralıklar buralar gençler, görüyorsunuz. Buraya eksi sonsuz, buraya artı sonsuz diyelim. Şimdi buradan ne yapacağız? Eksi sonsuzdan kaça kadar geleceğiz? Eksi 3. Başlangıç ve bitim noktalarını dahil ettiğimizi söylemiştik. Yani burada çözüm üretirken büyük ya da küçük diyoruz ama çözüm kümesini üretirken gençler o artanlığı ve azalanlığı başladığı noktaları da çözüme dahil ediyoruz. Tamam mı? O zaman ne olacak? Eksi sonsuz virgül eksi 3 kapalı aralığı.
7 kapalı sonsuz açık aralığı şeklinde Denizli seçeneğini görebiliriz. Evet. Şimdi artan olduğu en geniş aralık. Bunun grafiğini çizerek anlatayım size, daha iyi anlarsınız. Şimdi gençler, ne demek istediğimi anlarsınız. Evet. Şimdi x küp eğrisi gençler şöyle bir eğri bakın. Ve bu daima ne görüyor musunuz? Artan. Grafiğini görüyorsunuz. X küp yazayım şuraya. Türevini aldım bir anda. 3x küp eğrisi gençler bakın ne oluyor görüyor musunuz? Artıyor diyor. Yani x artarken onun görüntüsü de ne yapmış? Bakın sürekli artmış. Artan bir fonksiyon zaten gözüküyor. Şimdi artan olduğu en geniş aralığı sormuş. Bir de türevle ispatlayalım bunu. Artan derken gençler neyden bahsediyoruz? Türevinin pozitif olduğu aralıkta. Evet. Türevini alırsanız bu x küp eğrisinin gençler ne olur? 9x kare. 9x kare zaten daima sıfırdan nedir gençler? Büyüktür. Daima. O zaman çözümümüz ne oluyor gençler? Reel sayılar. Bunu eksi sonsuz artı sonsuz açık aralığı olarak da gösterebiliriz. Yani buradan başlıyor artanlık ve devam ediyor. Cevabımız ne oluyor? Bursa seçeneği. Şimdi bölüm fonksiyonumuz var. Azalan olduğu aralığı sormuş gençler. Yani türevinin sıfırdan ne olduğu, küçük olduğu yer. Şimdi bu rasyonel fonksiyonun türevini alalım. Payın türevi 2x çarpı payda eksi paydanın türevi 1 çarpı pay bölü gençler paydanın karesi. Bunun sıfırdan ne olması istenmiş? Küçük. Payda daima pozitif ya. O zaman payımızı alalım. 2x kare eksi 2x eksi x kare eksi 3 sıfırdan ne olacak gençler? Küçük. Buradan x kare eksi 2x eksi 3 küçük 0. Bunu gençler ayrıştırmış olsak x eksi 3 x artı 1 küçük 0. Köklerimiz ne gençler buradan? 3 ve eksi 1. Şimdi bunu tablo yapalım gençler. Tablomuzdan görelim. Türev fonksiyonuna ait tabloyu oluşturuyorum. X, f türev x. Türevin 0 olduğu yerler nerelerde gençler? Eksi 1 ve 3. Evet. Burada en büyük dereceli terimimin işareti artı, eksi, artı. Azalan olduğumuz aralık uçları dahil ederek konuşuyorduk gençler. Eksi 1 virgül 3. Kapalı aralığında fonksiyonumuz ne şu anda? Azalan olduğu aralık olarak verilmiş. Bize neyi soruyordu gençler bu soruda? Azalan olduğu aralıklardan biri değildir demiş. Şimdi 3'ün dışına çıkan hangisi görüyor musunuz şurası?
3'ün dışına çıkan burası. Cevabımız Edirne. Evet. Şimdi yine bölüm durumunda bir fonksiyonumuz var gençler. Benzer bir soru, artan olduğu aralığı sormuş. Türevin sıfırdan ne olması lazım? Gençler büyük. Şimdi payın türevini alalım. Payın türevi ne gençler? 1. Çarpı payda eksi x. Paydanın türevinden ne gelir gençler? X'in katsayısı eksi 1 çarpı x artı 1 bölü gençler 2 eksi x'in karesi. Büyük 0. Şimdi payımızı alalım. Paydamız zaten pozitif tanımlı. 2 eksi x eksi ile eksiyi çarptık gençler. X artı 1 dedik. Şimdi buradan ne kalır gençler geriye? Büyük 0 olacaktı. Görüyorsunuz 3. Büyük ne olmuş olur gençler? 0 olmuş olur. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Paydayı tanımsız yapan bir değerimiz var. Görüyor musunuz? Şimdi ben 3 daima büyük olduğu için sıfırdan çözümü reel sayılar olarak yazacağım ama burada paydayı tanımsız yapan bir değer var. Görüyor musunuz? X ne olamaz gençler? 2 olamaz. 3 sıfırdan büyük çıktı. Daima pozitif gözüküyor ama paydayı sıfır yapan iki değerini bu çözüm kümemizden çıkarmamız gerekiyor gençler. Cevabımız ne olursa ama reel sayılar değil. Bakın dikkat edin. Tanımsız yapanı çıkarıp cevabımızı Adana olarak işaretlemiş oluyoruz. Şimdi yerel ekstremum noktaları gençler şunlar. Fonksiyonun birinci türevinin, buraya dikkat edin şimdi. Fonksiyonun birinci türevinin işaret değiştirerek, fonksiyonun birinci türevinin işaret değiştirerek sıfır olduğu noktalara, sıfır olduğu noktalara gençler yerel ekstremum noktaları denir. Yerel ekstremum noktaları denir. Yani birinci türevin ne olduğu gençler sıfır olduğu noktalara bakacağız. Ama nasıl sıfır olacak? İşaret değiştirerek. İşaret değiştirerek sıfır olmadaki mantık şu gençler. Şimdi izah edeceğim size. İki tane türev fonksiyon noktası alacağım şimdi. X diyorum gençler. F türev x diyorum. Şuraya a diyorum. Türevin sıfır olduğu nokta olsun gençler burası.
Yine bir nokta seçiyorum gençler. Bu da B noktası olsun. Yine türevin sıfır olduğu noktalardan bir tanesi olsun. Evet. Şimdi bakın burada türev ne gençler? Azalan. Eksi burada artı. Görüyorsunuz değil mi? Ben bunu eğri olarak çizsem şöyle bir eğri olur. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir eğri olur. Bakın burada A noktası şurası. Fonksiyon şu aralıkta ne bakın gençler? Azalan. Şurada ne bakın şimdi artı. Bu A noktası tam türevin sıfır olduğu yer. X eksenine paralel bir teğet. Ama burada gençler işaret değiştirerek sıfır oluyor. Görüyor musunuz? Yani burada gençler f türevi A ne oluyor? Bakın sıfır. Gördünüz değil mi? Bir de burada gençler fa ne oluyor? Görüntü ya bu. Bu fonksiyonun minimum değeri oluyor. Minimum neyi oluyormuş? Değeri. Türev sıfır ama o noktadaki görüntü bizim için ne olmuş oldu? Minimum değer. Şimdi buraya gelelim gençler. Bakın burada artanlıktan neye dönüştü? Azalanma. Şöyle çizebilirim ben bunu. Gördünüz mü? Çizdim. Evet. Şurada bir tepe değeri oluştu. Şimdi burada gençler fonksiyon görüyorsunuz. Şuraya kadar ne oldu bakın. Artanken şöyle çizelim. Buradan itibaren neye geçti? Bakın azalanma. Ve tepe değeri ne oldu gençler şurada? X eksenine paralel bir teğet oluşuyor ya. F türev B neye eşit oldu gençler? 0. Türev 0 ama bu noktadaki değer yani FB ne gençler? Maksimum değer. Yani en büyük değeri oldu fonksiyon. Tepe değeri. Tamam. Evet. Şimdi FB maksimum olmuş oldu. Şimdi örnekleyelim gençler bunları. Evet. Şimdi demiş ki minimum noktası nedir? Minimum noktası. Şimdi türevini alıyoruz fonksiyonun gençler. 2x artı 2. Türevini neye eşitliyoruz gençler? 0'a. Türevin 0 olduğu eksi 1 noktasında bu fonksiyonun minimum değeri oluşur. Niye gençler? Kolları yukarı doğru olan bir parabol bu. Görüyor musunuz? X kare eğrisi. Evet. O zaman burada tepe noktasında aslında bunun nesi oluşmuş olacak? Bir minimum değeri. Tabi bunu fonksiyonda yerine yazarak buluyoruz. Tamam mı? Türev yardımıyla apsisi buluyoruz. Bulduğumuz apsisi fonksiyonda yerine yazıyoruz. Tamam mı? Eksi 1'in karesi gençler artı 2 çarpı eksi 1 eksi 1. Buradan eksi 1'in karesi ne oldu? 1. Eksi 2 eksi 1. Bunlar gitti gençler. Değeri de ne bulmuş olduk? Eksi 2.
Evet. O zaman buradan bizim minimum noktamız ne olur gençler? Bursa seçeneği olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Şimdi hangi apsis noktada yerel minimum vardır demiş gençler. Şimdi türevini bir alalım bunu. 3x kare eksi 4x eksi 15. Bunu neye eşitledik gençler bakın. Neye eşitlemiş olduk? Sıfıra eşitlemiş olduk. Buradan gençler bakalım. X'e ne gelecek? 3x. Buraya eksi 3. Buraya artı 5 koyalım. Çaprazlayın bakın. 5x'ten 9x çıkarın gençler. Eksi 4x kalır. O zaman türevin 0 olduğu çarpanlar x eksi 3'e 3x artı 5. Bakın 0. Buradan türevi 0 yapan değerlerimiz 3 ve eksi 5 bölü 3. Şimdi burada işaret incelemesi yaparak maksimum ve minimum noktasının neyini bulacağız gençler? Apsislerini bulacağız, tamam mı? Yani kafamızdan pozitif olanı artandır, negatif olanı azalandır şeklinde bir yorum yapmak yok. Evet. Şimdi x, f türev x, türevin 0 olduğu apsisler gençler eksi 5 bölü 3 ve ne noktalarıydı gençler? 3. Bunlar için türevimiz 0. En büyük dereceli terimimizin işaretini görüyorsunuz türevde artı. Eksi artı. Şimdi ben burada pozitif olduğu yere artan, azalan, artan dedim. Bakın burada ne oluştu? Bir max oluştu. Burada ne oluştu gençler? Min. Gördünüz mü? Minimumun oluştuğu apsis ne oldu görüyorsunuz? 3. Maksimumun oluştuğu apsis eksi 5 bölü 3. Evet. O zaman cevabımız ne gençler? Edirne seçeneği olmuş olacak. Evet. Şimdi bu fonksiyonun kaç tane ekstremum noktası vardır demiş. Ekstremum ne için bulunacaktı gençler? Türevin ne olduğu noktaydı gençler? 0 olduğu noktaydı. Şimdi ben o zaman bu fonksiyonun neyini alıyorum gençler? Tekrar türevini alalım. Katsayımız 1 bölü 4. Gençler 4x küp. Katsayımız 4 bölü 3. Türevimiz 3x kare. Katsayımız 3 bölü 2. Türevimiz 2x. Şimdi sadeleşenleri bir götürelim gençler. Evet. Buradan f türev x eşittir gençler. Bakalım. X küp eksi 4x kare artı 3x eşit 0. Şimdi bunu x parantezine alıyoruz gençler. X kare Eksi 4x artı 3 eşit 0. Bu da çarpanlarını ayırıyoruz gençler. X eksi 3'e ne yaptık bakın. X eksi 1. O zaman buradan gençler fonksiyon türevinin 0 olduğu kaç tane nokta var? 1, 2, kaç tane nokta var? 3. Demek ki türevin işaret değiştirerek olduğunu da görebiliriz gençler. İsterseniz tablosunu yapayım, daha iyi görelim. Daha rahat görmüş olursunuz. Şöyle türevin 0 olduğunu seçelim. Neydi gençler? 0, 1, 3. Burada türev 0 oldu. Şimdi en büyük dereceli terimimizin işareti gençler artı, eksi, artı, eksi. Görüyor musunuz? Burada işaret değiştirerek azalan, artan, azalan, artan. Burada ne oluştu bakın? Min, max, min. Evet. Ne oldu? Bu fonksiyona ait gençler 3 tane yerel ekstremum noktası oluşmuş oldu gençler. Bir örnek daha alalım. 10. sorumuz. Yerel ekstremum noktalarından birisini sormuş bize. Şimdi ne yapacağız o zaman? Yine fonksiyonun türevini sıfıra götürelim gençler. Türevini alalım bunu. F türevi x diyoruz. 1 bölü 3 katsayımız x küpün türevi. 3x kare eksi 3 bölü 2 katsayımız türevi 2x eksi 4. Şuradaki katsayıları sadeleştirelim. Evet, buradan gençler f türevi x eşittir x kare eksi 3x eksi 4 eşit 0. Bunu çarpanlarına ayırsak gençler x eksi 4 x artı 1 eşit 0. Türevin 0 olduğu yerler 4 ve ne gençler? Eksi 1 noktaları. Burada görüntüye baktığınız zaman f eksi 1 daha müsait gibi gözüküyor. Eksi 1'i yerine yazalım gençler. Eksi 1 bölü 3. Buradan gençler eksi neyi yerine yazacaktık? 1'i yerine yazacaktık. Oradan yine eksi 3 bölü 2 artı ne geldi bakın? 4. Burayı toparlarsak gençler eksi 9 eksi 11 bölü 6 artı 4 gençler. Bunu da yerine yazarsanız gençler 24 13 bölü ne gelir? 6. Yani buradaki noktalardan bir tanesi eksi 1 virgül 13 bölü 6 şeklinde bulunabilir cevabımız. Ne olsun gençler? Denizli seçeneği olarak bulmuş olalım. Evet, dersimizi burada bitiriyorum gençler.